Piş, ya sabah sabah kim arıyor beni bu telefondan? Alo efendim, kimsin kimsin?
Aşkım benim Elif, kapıya çık çabuk.
Hı? Aşkım tamam hemen çıkıyorum. Ulan arkadaşlar sabah sabah. Lan bu da ne böyle? Aşkım bu da ne?
Aşkım bugün sana bir sürprizim var. Ne sürprizi biliyor musun? Benimle bir parkur yapacaksın. Eğer o parkuru yenersen sonunda sana bir sürpriz var.
Oo, senin götürdüğün bir parkur yapacağım. Eğer sonunda o parkuru yenersen bana bir sürpriz mi var?
Evet aşkım, tam da anladığın gibi. Hadi o zaman parkura geçelim. Ama önce izleyiciler parkura geçmeden önce abone olup videoya like atsınlar, yorumlara da Elif Efe yazsınlar.
Arkadaşlar Elif'i duydunuz. Yorumlara Elif Efe yapın. Yazın. Kalp atın hemen arkadaşlar. Bir de like atın. Bir de abone olun. Hadi bakalım. 3, 2,
Arkadaşlar burası parkurun en üstü. Ben burada Efe'yi bekliyor olacağım. Hadi bakalım Efe başarabilecek mi?
Ah arkadaşlar geldik. Hadi bakalım parkurumuza başlayalım. Şöyle yapalım. Vallahi yenmem lazım arkadaşlar. Elif'in sürprizini çok merak ediyorum. Acaba siz de merak ediyor musunuz? Hop Allah. Tamamdır. Burası herhalde basit. Şimdi buradan nereye zıplayacağız? Herhalde buraya zıplayacağız. Oradan da buraya. He, oradan da buraya. Hop Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Arkadaşlar çok korkunç bir parkur burası ya. Ama durun, başaracağız. Başaracağız. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar böyle düşmeler olabilir. Hoppala tamamdır. Vallahi başaracağız. Sorun yok sorun yok. Şöyle Allah düşüyordum. Lan çok korktum ya. Çok korktum. Lan var ya arkadaşlar, böyle bazen yapamıyorum ya. Psikolojim harbiden bozuluyor. Ya Allah. Hop hop Allah. Aşağısı çok korkunç ya. Her düştüğümde o kadar çok korkuyorum ki. Aa, düşeceğim. Hoppala. Hop. Hadi bakalım. <laughs> Allah düşüyordum. Arkadaşlar gerçekten zor bir parkur. Gerçekten zor bir parkur. Ben buraya nasıl çıkacağım? Buraya nasıl çıkacağım ben? Oh çıktım valla. Tamamdır. Şimdi nasıl yapacağız? Arkadaşlar sanırım. Oh hayır! Ulan niye yapamıyorum ben ya? Niye yapamıyorum? Arkadaşlar her düştüğümde geri sarılıyor. Şöyle yaptım tamam. Hop! Allah. Hop! Allah. Hoppala. Tamam şimdi bir dakika. Buradan benim buradan buraya atlamam lazım. Yok buradan buraya atlayamam. Buradan buraya atlayacağım. Ya Allah bismillah. Oh, tamam tamam tamam. Evet buradan arkadaşlar ne yapmam lazım? Ah ah ah. Ya ben az evvel nereye çarptım böyle ya? Lan oha, burada çarpmalı bir şey var arkadaşlar. Görünmez blok. Görünmez blok. Lan ya Allah'ım. Işınlan. Arkadaşlar orada görünmez blok varmış, tamam mı? Hop. Aa! Ah, ah, ah. Nasıl oldu bu? Nasıl oldu arkadaşlar? Lan! Arkadaşlar şuradan şuraya, şuradan şuraya, şuradan şuraya. Hoppala. Evet. Arkadaşlar hedefe yakınlaşıyoruz. Vallahi yakınlaşıyoruz, billahi yakınlaşıyoruz. Elif aşkım bekle beni, dayan. Buradan ne yapacağız? Buradan nasıl çıkacağım ben oraya? Lan, oo. Aa çözdüm çözdüm. Hop. Oğlum böyle değil miydi? Hop. Hop. Aa, he, yanlışa tıklarsak olmuyor. Şöyle arkadaşlar. Oğlum nasıl oluyor bu? Bir dakika. Aa, aa. Benim hızlı hızlı yapmam lazım da envanterim açılıyor ama ben bunu nasıl yapacağım arkadaşlar? Şöyle hızlı hızlı. Hop hop. Oğlum çok saçma bu ama envanterim açılıyor. Of ya. Arkadaşlar biraz game mode'dan destek almış olabilirim. Hop Allah şuraya geçti. Ama haklı bir destek yani arkadaşlar. Bu çok saçma bir olmuş yani. Ben anlamadım bunu. Allah. Hop hop. Aha durduk şimdi bittik. Aa yo bitmemişiz bitmemişiz. Şuraya zıplayacağım. Oo. Oo tamam tamam tamam. Allah. Lan yenemeyeceğim diye çok korktum çok korktum. Woohoo yapıyorum.
İşte parkur kralı. Hayır. Bazen kendinize parkur kralı dememeniz lazım arkadaşlar. Çünkü böyle nazar değdiriyorum. Kendi kendime 2 saniyede nazar değdirdim ya. Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Allah'ım ya Rabbim. Lan ben buraya geçmiştim. Heh, buradaydım. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Ya Allah bismillah. Bir dakika. Kafamı inşallah çarpmam. Oo tamam. Arkadaşlar şimdi ben şöyle şuraya hoppala tamam zıpladım. İşte bu be. İşte bu. İşte bu. Şimdi diğer bölümlere mi geçiyoruz? Ne oluyor? Burada bakalım arkadaşlar. Neresi oluyor? Anlamadım ki. Lan bakayım böyle gideyim. Nereye çıkıyor böyle ya? Arkadaşlar çok garip bir yere çıkıyor ama takip edelim bakalım. Lan aha. Aşkım ben geldim, yaptım.
Aşkım seni tebrik ediyorum. Ödülün ne biliyor musun? Aşkım ödülüm ne, çabuk söyle. Çok merak ettim, çok merak ettim. Arkadaşlar sizler de ödüllü yoruma yazın yani Elif'in. Acaba ne olabilir ödülü? Hadi bakalım, bekliyorum. Bekliyorum aşkım. Aşkım yaklaş, kulağını söyleyeceğim.
Tamamdır aşkım, yaklaştım. Aa, bana bir şeyler oluyor. Aa, bayıldım sanırım. Ulan beni öptü. Allah! Hadi geri dönelim, geri dönelim şehre, geri dönelim. Hop arkadaşlar vallahi geldik ya. Aşkım bir şey diyeceğim. Bence bayağı iyi bir şeydi arkadaşlar. Parkur yaparken ben çok eğlendim. Siz de eğlendiniz mi? Yorumlara yazın bakalım. Aşkım sırada bir şeyler var mı yani?
Yok aşkım, sırada ne olabilir ki yani?
İyi aşkım vallahi arkadaşlar gördünüz mü? Bayağı eğlenceliydi bu arada parkur ya.
Aşkım şimdi benim işim var, gideceğim geleceğim, tamam mı?
Tamamdır aşkım, tamamdır. Sen git gel, sorun yok. Ben evde beklerim seni.
Tamamdır aşkım, akşam görüşürüz, bir kahve içecektik zaten.
Evet aşkım, evet öyle yapacaktık. Hadi bakalım, öpüyorum seni, görüşürüz. Arkadaşlar gördünüz mü? Elif beni öptü sürpriz olarak. Süperdi süperdi.
<laughs> Elif'le Efe demek ki çok mutlu. Merhaba, ben Mafya. Elif'le Efe'nin mutluluğunu bozacağım. Ve sizler de bunlara hiçbir şey yapamayacaksınız. Çünkü yapamayacağınız tek şey kanala abone olup sonra videolara like atmak. Ama bunu yapamazsınız. Siz bunu beceremeyeceksiniz. Ben de Efe güç kazanmadan Elif'i ortadan kaldıracağım. <laughs> Kaçıracağım onu. Aha, Elif orada yalnız başına yürüyor. Orada durdu. Şimdi ben onu gidip bir kaçırayım da aklı başına gelsin. <laughs> Ha, evet, orada arkası dönük. Herhalde telefonla konuşuyor arkadaşlar. Neyse ki benim bir silahım var. Benden direkt korkacak ve beni takip edecek. Lan bu tarafa doğru döndü. Neyse hemen halletmeliyim. Hop, ellerini yukarı kaldır çabuk.
Lütfen bana zarar vermeyin, ben size ne yaptım?
Çabuk dedim, ellerini yukarıya kaldır çabuk, yoksa seni vururum.
Tamam tamam, istediğinizi yaparım, yeter ki bana zarar vermeyin lütfen.
Konuşma konuşma, hadi gel.
Tamamdır, yürüyün, sizi takip ediyorum, yürüyün geliyorum, bakın gördünüz mü?
Gördüm gördüm, yürüyeceksin zaten. Başka yapabilecek bir şeyin yok. Efe zengin. Efe'den senin için fidye isten suya gelmişiz.
Ne yapsak ne yapsak, gel bakalım buraya, buraya gel.
Geliyorum geliyorum, lütfen bana zarar vermeyin, çok korkuyorum. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup video like atın, yardım edin, yerimi Efe'ye söyleyin.
Sus, onlar böyle şeyler yapamaz. Dedim sana yürü. Nerede olsak seni nereye kaçırsam. Gel bakalım suda yüz. Gel gel gel, aferin sana küçük kız.
Lütfen bana zarar vermeyin, bakın lütfen her istediğinizi yapıyorum zaten, korkutuyorsunuz beni beyefendi.
Konuşma. Zaten sevgiline yakalanıyorum. Seni çok seviyor. Senin için her şeyi yapar. O yüzden seni kaçırdım.
Ya Efe'den ne istiyorsunuz, o size ne yaptı?
Konuşma dedim. Neyse şimdi bir Efe'yi arayalım. Alo. Selamun aleyküm Efe'ciğim.
Lan sen de kimsin? Sen de kimsin?
Efe, bak sana burada bir ses dinleteceğim.
Aşkım lütfen beni kurtar bu pisliğin elinden, beni öldürecek, çok korkuyorum.
Elif aşkım ne oldu sana? Lan sen kimsin benim sevgilimi kaçırıyorsun? Aşkım sakin ol. Ben seni kurtaracağım, sakin ol.
Tamam tamam, aşk meşk işlerinizi bırakın. Allah Allah. Bak şimdi sana söylediğim yere bir saat içerisinde 100.000 lira getirmezsen sevgilini artık kavuşamazsın bir daha. Ancak öbür dünyada kavuşabilirsin. Duydun mu?
Duydum duydum, tamam. Sorun yok, her şeyi hallederim. Nereye getireceğim 100.000 TL'yi söyle.
Ormanlık alanlarda nereye getir? Ah, ah, lan ne oluyor? Lan gel buraya bakalım. Sen kimsin? Beni Efe'ye mi söyleyeceksin yoksa? Efe, bir adamını öldürdüm. Diğerini de öldürmemi istemiyorsan. Dedim aa! Lan ne oluyor? Lan lamalar bana tükürüyor, saldırıyor adam. Lan oğlum mermim bitti, Allah kahretmesin ya. Çabuk gel herif, çabuk gel.
Oğlum ne oluyor orada, bak seni bitirmek istedim var ya. Bitireceğim seni dedi. Duydun mu beni? Bitireceğim.
Sen hiçbir yere hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir kimseyle bitiremezsin. Şimdi dediğimi iyi dinle. Hastanenin önüne 100.000 lira bırak ve git.
Arkadaşlar görüyor musunuz başıma gelenleri, delireceğim ya, sevgilimi kaçırdı hain. Neyse hemen Elif için para almam lazım. Burada 100.000 TL var arkadaşlar, gördüğünüz gibi 100.000 ruble sözü. Arkadaşlar benim gidip Elif'i kurtarmam lazım. Hastanenin önüne bu parayı bırak dedi. Ama bir şekilde bir oyun yapmam lazım. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok ama yapmazsam Elif'i öldürecekmiş. Benim o adamı bulmam lazım arkadaşlar. Ya da o adama ulaşan bir yol, bir şey. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Arkadaşlar hastanenin önüne parayı bırakıp o parayı almaya geldiği zaman onu yakalayabilirim. Hastanenin arkasında olsa hatta. Evet burası iyi bir yer. İyi bir yer. Evet arkadaşlar şöyle şurayı kazalım. Şurayı da kazalım. Buraya sandığı koyup koyacakmışım. Öyle söylemişti. Hadi bakalım. Arkadaşlar buraya sandığı koyduk. Paramızı da koyalım. Toprakla kapatalım şöyle üstünü iki defa. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi benim hemen bir yere geçmem lazım. Hatta evden silah almam lazım. Hemen arayayım şunu. Alo.
Alo efendim, söyle bakalım.
Oğlum bak, istediğin yere parayı koymama 2 dakika kaldı. Tamam mı? Sen oradan git paranı al, sonra Elif'i de bırak, tamam mı?
Tamamdır, bizde yalan olmaz zaten dostum, merak etme, her şey kontrolüm altında.
Lan başlatma kontrolüne şimdi, şaplayacaksın ya.
Lan!
Tamam tamam tamam, sakin ol sakin ol sakin ol. Tamam paranı koyuyorum. Koydum hatta, hadi git al.
Tamamdır Efe, aferin ol, böyle ol.
Heh, arkadaşlar sandıktan aldığım eşyalarımı. Ulan bittin sen, gel de buraya seni vurayım.
Sen benim sevgilimi kaçırırsın ha. Sevgilime böyle haince bir pusu kurarsın ha. Bittin oğlum sen, bittin artık var ya. Kaçamayacaksın, yakalayacağım seni. Arkadaşlar keskin nişancılar ne yapar? Ağaçların üstünde gezer. Ulan seni gördüğüm gibi keklik gibi avlayacağım, keklik. Şuraya gelecek arkadaşlar ve ben de buradan onu vuracağım. Hadi gel de göreyim seni.
Sevgiline kavuşmana az kaldı. Hadi yürü bakalım küçük kız. <laughs> Şimdi nereye demişti? Hastane.
Lütfen Efe'ye zarar verme, tamam mı? Ona bir şey yapma, gerekirse bana yap.
Ya konuşma. Ben sana bir şey yapmayacağım mı dedim. Sanırım burada olma. Evet, toprağın üstüne koydum dedi. Gel buraya. Heh, dur burada sen, tamam mı? Oynama, hareket etme yerinden. Şöyle şu toprağı kıralım. Şu toprağı da kıralım. Evet, paralar burada.
Şimdi oltama düştün. Arkadaşlar Elif de orada. O adam da orada, paraları alacak sanırım. Hadi bakalım. Şöyle. Ah! İşini bitirdim. Aşkım aşkım. Oh, oh kafam. <laughs> Aşkım dayan, geliyorum.
Efe çok korktum Efe. Sana bir şey olacak diye çok korktum.
Merak etme aşkım. Ben varken sana hiç kimse hiçbir şey yapamaz, tamam mı? Sen üzülme. Bekle bakalım burada. Polislere falan haber verelim. Arkadaşlar Elif'le eve geldik. Polislere falan da mı teslim ettik yani. Bugün gerçekten çok kötü bir gündü. Aslında çok güzel başladı ama kötü bitiyordu. Neyse ki günü kurtardık arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ortadan kanalıma unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayın tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum alem. Hepiniz adını siz görüşmek üzere ve bay bay.